Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra belki kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onlar giderilecektir diye düşünüyorum. Kısa bir açılım olacağını hemen söyleyeyim. Seçmeli olacak, kolektif olacak. Hemen konumuzu da söyleyeyim. Çok kısa bir açılım olacak. Konumuzda şu anda karşımda olsa bana ne söylemek isterdi? Aklımdaki kişi şu anda karşımda olsa bana ne söylemek isterdi? Evet, hemen kartlarımızı seçelim. 3 kart alacağım her bir deste için. Kısa bir açılım olacak. Evet. Şu anda karşımda olsa bana ne söylemek isterdi? Şu an karşımda olsa bana ne söylemek isterdi? Şu an karşımda olsa bana ne söylemek isterdi? Evet arkadaşlar. Üçer kartlarımız hazır. Dediğim gibi kısa bir açılım olacak. Şöyle bir tane filimiz var. Şöyle bir atımız var. Görünüyor mu? Şöyle bir de kalemiz var. Bir tanesini seçin arkadaşlar. Hemen açılıma başlayalım. Burada durdurun videoyu. İsterseniz öyle seçim yapın. Ben direkt attan başlıyorum. Hemen bunları alayım şöyle. Atımız bize bakalım neler söyleyecek. Evet.
Aranızda güvenle ilgili bir takım problemler yaşanmış olabilir ve birbirinize sadakatsizlikle suçlamış olabilirsiniz. Ama o diyor ki ben diyor seni hiç aldatmadım, aldatmıyorum, aldatmadım. Asla da böyle bir şey olamaz diyor. Ve sizinle eğer şu anda bir evliliği varsa bunu sürdürmek istiyor. Eğer yoksa da sizinle bir evlilik planları içinde. Aranızda bir haberleşme yoksa kesinlikle en yakın zamanda bir haberleşme meydana gelecek. Eğer haberleşme varsa bu haberleşme daha da böyle sıklaşacak. Onu da söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şu anda karşınızda olsa ben bu ilişkiyi sürdürmek istiyorum. Bu ilişkinin devamında bir evlilikle taçlandırmak istiyorum. Belki şu anda görüşmüyoruz, şu anda haberleşmiyoruz ya da seyrek de olsa haberleşiyoruz. Ama ben bu haberleşmeyi daha da yoğunlaştırmak istiyorum. Ve benimle ilgili kafanda bir takım soru işaretleri varsa güvenle ilgili, sadakatsizlikle ilgili seni aldatmadım, aldatmıyorum diyor arkadaşlar. Evet, atımızın açılımı bu şekildeydi. <clears throat> Şimdi hemen gelelim kalemizin açılımına. Kalemiz bize neler söyleyecek? Evet. Arkadaşlar şimdi aklımızdaki kişi karşımızda olsa bize neler söylerdi diyor. Şöyle söylüyor. Bedbaht durumdayım. Çok üzgünüm. Öyle kötü şeyler yaptım ki, öyle kötü şeyler yaptım ki, hak etmediğin şeyler yaşattığım için çok üzgünüm. Her ne kadar seni üzdüysem de ben senden daha üzgünüm. Gece, gündüz, uykumda, rüyamda, her halimde, her anımda seni düşünüyorum. Seni düşünmeden yapamıyorum. Sensiz bir hayat bana çok zor geliyor. Yaptım evet, bir takım şeyler yaptım. Ama şu anda ben senden daha daha çok üzgünüm diyor arkadaşlar. Karşınızda olsa arkadaşımız böyle bir şey söyleyecekmiş. Evet. Evet, çok üzgün kendisi. Çok pişman, hak etmediğiniz şeyler yapmış. Çok üzgün, çok perişan, çok. Evet, filimiz bize neler söylüyor? Evet. Oy, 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 oy. Şimdi karşınızda olsa sizin için neler söylüyor, size neler söyleyecek, size neler söyleyecek? Bir kere çok mutsuzmuş.
Çok mutsuzmuş. Sizinle ilgili tutkuları had safhada ve bu ilişki için emek vermek istiyor. Yani bu ilişki için çok emek verdik ve daha da vermek istiyorum. Seninle ilgili tutkularım, aşkım, sevdam hala bitmiş değil. Tam yüreğimin ortasında duruyor. Ama şu anda çok mutsuzum. Mutsuzum diyor. Neden mutsuzsun? Ayrı mısınız? Hemen şuraya. Evet. Mutsuz çünkü bu kişi size kavuşamamış. Kavuşamadığı için de şu anda çok mutsuz. Buram buram aşk ateşiyle yanıyor. Bir an evvel sizinle buluşmak istiyor arkadaşlar. Evet. Evet. Yani ayrı da olmayabilirsiniz. İki farklı yerde de olabilirsiniz. Ama bir türlü kavuşamıyorsunuzdur. Bu da onu mutsuz da etmiş olabilir. Bu da başka bir versiyonu. Evet arkadaşlar. Bugünlük açılımımız bu kadardı. Kısaydı ama size söylemek istediğini söylemiştir sanırım. Her şey güzel gönlünüzce olsun diyorum. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum ve şimdilik benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın.